Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cennetin gülleri, Allah'ın dostları, Resul-i Ekber'in bülbülleri. Fetret devri Çelebi Mehmet. Allah ilmi adedince ona ve ordusuna rahmet eylesin, salat ve selam eylesin. O mübarek şöyle buyurmakta: Hiç kimse benim kadar dert çekmedi. Hiç kimse benim kadar dert çekmedi. Gerçekten de öyle. Mübarek herkesin parkta oynadığı yaşta, ortaokul, lise okuduğu dönemde, üniversitelerde gönül geçirip kafeteryalarda kendini çürüttüğü yaşta mübarek on bir yıl ihanetle uğraşmış. Kardeşlerinin ihanetiyle hem Yıldırım Beyazıt'a ihanet eden hem de her arkasını Çelebi Mehmet döndüğünde ihanet eden beylerle uğraşmış. Bu mübarek öyle bir deha ki siyasette deha, affetmekte deha, son derece şefkatli, merhametli, sabırda deha bir insandı. Osmanlı devlet adamları tarafından, Yeniçeri Ocağı tarafından tek başına bırakılmış garip bir adamdı, yapayalnız bir adamdı. Allah'ın yardımı bunun yanındaydı. Bu yapayalnızlığına rağmen ümmeti Muhammed'in derdini kendine dert edinmişti. Kardeşleri bin defa ihanet etti ve en güçlü Osmanlı siyaset adamlarını yanına aldı. Çelebi Mehmet binlerce defa yıpratıldı. Ama onun zekası, sabrı çok kuvvetliydi. yirmi dört defa savaşa girmiş, kırk defa yara almış, dertten derde, kasvetten kasvete yuvarlanmış. Timur'la bir olup babasına ihanet eden beyler çok kahpe insanlardı. Hatta en kindarları Karaman Bey'iydi. Yıldırım Beyazıt'ın yeğeniydi. Yıldırım Beyazıt da onun dayısıydı. Bu, bu adam o kadar kindar ki Bursa'yı yağmalamış, yerle bir etmiş. Dayısı Yıldırım Beyazıt'ın kabrini açmış, kemiklerini yakmıştı. Kindarlığa bak, kindarlıkta zirveye çıkmış. Allah bu Timur'a Hain beylere ve onu sevenlerine, bu şehzadelere Allah bildiği gibi yapsın. Afları mümkünse Allah bunları affetsin. Afları mümkün değilse Allah bunlara lanet etsin. Bu Şeyh Bedrettin'e ve müritlerine Allah afları mümkünse affetsin. Afları mümkün değilse Allah bunlara lanet etsin. Analar çocuklarını doğurduğu için oturmuş ağlamışlar. Ümmeti Muhammed on bir yıl anasından emdiği süt burnundan gelmiş, geçmiş, akmış. Ne hayatları, ne namusları, ne canları, ne malları güven ve emniyette olmamış. Her tarafı eşkıyalar ve yağmalar basmış. Beyler sadece bey olmak için, baş olmak için mücadele etmişler. Kafirle işbirliği tutmuşlar. Ümmeti Muhammed'in canını, malını, ırzını tehlikeye atmışlar. Vatan şuuru bunlarda yok. Kardeşlerim, diyorlar ki Türk, Türk'ün dostudur. Hayır. Bu ırkçıların uydurduğu, kafir ırkçıların uydurduğu bir sözdür. Kim ırkçılık yapıyorsa o kafirdir. Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Türk, Türk'ün kurdudur, sıçanıdır, güvesidir. Birbirlerini yemiş yemiş durmuşlar. Ümmeti Muhammed'in canını, malını, ırzını tehlikeye atmışlar. Düşünsenize bu beyler ihanet etmeseydiler Yıldırım Beyazıt Han'a, bu kara Tatar namussuzları, alçakları, şerefsizleri ihanet etmeseydi, kazanılan zafer kaybedilmeyecekti ve İstanbul'un fatihi de Timur olmasaydı Yıldırım Beyazıt Han olacaktı. Zaten İstanbul düşmü, teslim olacaktı, hem de kılıçsız. Anadolu birbirine karışmış. Bu kardeşler alçakça olmasaydı, alçak olmasaydı, beyler hain olmasaydı, alçak olmasaydı, Şeyh Bedrettin namussuzu olmasaydı, Anadolu zirvesini yaşayacaktı. Çelebi Mehmet bütün ekonomik sıkıntılara rağmen, ihanetlere rağmen Ümmeti Muhammed'in canının, malının kurtulması için mücadele etmiş ve birliği, dirliği sağlamış, hiç kimsenin tarihte başaramayacağı bir işi başarmış, dedesi Osman Gazi'nin yaptığını yapmış, birlik ve dirliği muhafaza etmiş, kalpleri, gönülleri, coğrafyaları bir araya getirmiş, tek bir insan, tek bir millet yapmış ve insanların huzuruna, sağlığına, sıhhatine vesile olmuş. Allah bundan ebeden daimen razı olsun. Herkesin oyun oynadığı çağda yirmi dört sefere karışmış, kırk tane yara almış ve kahrından, üzüntüsünden felç geçirip Hakk'ın rahmetine yürümüş. Mevla ona rahmet eylesin. Kardeşlerim, İnsan tarihe şöyle bakmalı. Kendi hayatındaki bütün yanlışları hemen terk etmeli. Dünya için hareket etmemeli. Allah rızası için hareket etmeli. Bir insan birisini sevdiğinde ideolojik için sevmemeli. Bu insan aleme, bütüne bir faydası var mı? O insana öyle bakmalı. Ahlakı Allah'ın ahlakından mı? Adil mi? Bütün aleme faydası var mı? Ve insanların canının, malının emniyetçisi mi? Öyle bakmalı. Kimseyle dünya için mücadele etmemeli. Dünya için mücadele edenler toprak altındadır. Gölgenin kafasına basamadığın gibi dünyanın kafasına da basamazsın. Ecel senin enseni patlatacak bir gün. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.